Hepinize yeni videodan merhaba. Bu video biraz daha <laughs> telafi videosu olacak. Çünkü çektiğim videonun bir tanesini silmişim istemeden. O yüzden hızlıca bir oyunda neler oldu, neler bitti onlara bakmak istiyorum hep beraber. Önce Hidra şeyi geldi. Çekişmesi geldi. Biraz karışık. Buraya vurduğunuz, kabusa vurduğunuz hasar 4 ile çarpılıyor. Acımasıza vurduğunuz hasar 3 ile, zora vurduğunuz hasar 2 ile, normale vurduğunuz hasar 1 ile gibi bir olayı var. Biz şu anda birinci götürüyoruz ve 14 ki atmışız daha. Diğerleri çok atmamış. Mesela şurada bir sıkıntılı bir adam var. Bu kabusta 471 pardon. Kabustan 838 puan almış. Akrizyası var tabii, yani takım güzel. Daha fazla alabilirmiş herhalde, çok kuvvetli bir ekibi yok, aynen 14. Bu tarz ilerliyor. Bizde de burada var. Çukucan'ın da akrizesi var. Zaten biliyorsunuz o takımları genel olarak. Bu şekilde puanlar alınıyor. Puanlar alındıktan sonra toplanıp biz buradan ödülleri alacağız. Ödüller de aksesuar. Ben şeyi fark ettim. Artık bu taş deri koruma setleri 9 parçalık setler olmuşlar. Yani muhtemelen bu eşyalar, pardon. Bir saniye, hemen taş derili bir karakterimi bulayım. Ölüm. Bu da taş derili. Şimdi burada 9 olmuş. Muhtemelen benim anladığım kadarıyla bu 7, 8, 9. parça aksesuarlar. O yüzden oradaki gelecek aksesuarlar da değerli. Çünkü bazen gerçekten hani böyle elimizde çok salak saçma eşyaları tutuyoruz. Sırf şey olsun diye. Yani mesela burada ben bunu çok kullanmam, anladınız mı? Çünkü o kadar da iyi değil. Yani iki defa hıza sekmiş, eyvallah. Bir defa defansa sekmiş. Yani zaten defansı var. Ama yani çok benim seviyemin çok altında. Ama yine de kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü elimde başkası yok. Şimdi atıyorum bunun yerine buraya veya buraya, yani çok önemli değil zaten, buraya gelecek biliyorsunuz. Herhangi bir HP veren taş derili gelse ben buraya elimde daha iyi olan setleri koyabilirim. İlla ki bundan daha fazla bana HP verecek, hız verecek, defans verecek bir parçam vardır. İlla ki. O yüzden bunlar çok değerli olacak diye tahmin ediyorum. Bunlar nereden elde ediliyor bilmiyorum. Bu turnuvalardansa sadece, eğer bu turnuvalardansa bu turnuvalar çok değerli. Herhangi bir klan bulun kendinize. Hidra'ya vuracak bir klan yani net bulmanız lazım. Bir de sizin Hidra'ya vurmanız lazım. Bunları aman es geçmeyin. Çok değerli yani o eşyalar. Zaten PvP özelinde şöyle söyleyeyim. Bir de yani bu video herhalde şeyi övme videosu olacak ama Zaten PvP özelinde çok kuvvetli bu set biliyorsunuz, taş deri seti. Çünkü canınızın iki katı değerinde kalkan kazanıp bir de üzerine bunun hasarı %75 azalıyor. Bir de üzerine kritik yemiyorsunuz. Dönüş metre azaltmaları vesaire hiçbir şeyleri yemiyorsunuz. Dezavantaj yemiyorsunuz. Biri sizin üzerinizden bunu kaldırmaya çalışırsa başarılı olsa bile %50 ihtimalle kaldırıyor veya kaldıramıyor. Bir de öyle bir ihtimali var gibi. Çok can sıkıcı olayları var. Yani zaten PvP özelinde en iyi setlerden. Yani top 3. Ama kendisi de çok iyi. Şimdi kırık parça setler kullanmaktansa siz taş deri setler kullandığınız zaman zaten bir parçasından bile %8 defans elde etmiş oluyorsunuz. Yani bu ne demek? Atıyorum bu karakterde buraya herhangi bir taş deri daha olsaydı ekstradan %8 daha HP gelecekti gibi. Yani iki tane daha olsaydı direnç gelecekti. Yani 40 direnç 8 %8 can olan bir eşya bile düşündüğünüz zaman çok kuvvetli. Bu eşya o yüzden hem PvP özelliğine çok güzel hem de genel toplamda çok iyi. Yani eksik olan yerleri güzel doldurabiliyor. Hani böyle minimal biraz ama genel olarak iyi diyebilirim. O yüzden Hydra'ya vuracak şeylerinizi, karakterlerinizi kasın. Aynı benim gibi Hydra'ya kendinizi hazırlayın. Takımlarınızı dizin. Akıllı takımlar yapın. İlla ki karşıya hep vurmak zorunda değilsiniz. Atıyorum bir hız arttırmanız olsun, hız azaltmanız olsun, atak azaltmanız olsun, defans azaltmanız olsun, avantaj bloklamanız olsun. Ya bunların hepsi nasıl olacak? 6 karakter var abi, bir şekilde olacak. Kışkırtmanız olsun. Bunlar değerli zaten. Ben bu son videoların çoğu Hydra ile oluyor ama Hydra ile alakalı oluyor ama yapacak bir şey yok bu ara Hydra konumuz. Neyse, ocak bileti geldi. Yani bu da oyundaki en iyi PvP setlerinden ama yine de şöyle söyleyeyim. Burayı bitirdiğiniz zaman muhtemelen 225 tane mi ne 6 yıldız set alabileceksiniz buradan. Bu experience'ları falan, deneyim puanlarını, paraları falan filan saymıyorum, tamam mı? Glifleri, onu bunu. Sadece bunlardan 600 pardon 200 tane falan açacaksınız. 225 tane mi? O civarlarda bir şey, 200 diyelim ortalama. Sizin 200 tane 6 yıldız eşyayı elde etmeniz bu muhtemelen Yani 10.000 enerji falan veya daha şey. Bir de üzerine bu buradan biliyorsunuz ki nereye gitmek isterseniz oraya gidebiliyorsunuz. Yani miğfer isterseniz miğfer şansını iki katına çıkartıyorsunuz. Alt istatistiklerinde istediklerinizi verebiliyorsunuz. O yüzden net bir şekilde 10.000 enerji diyebilirim kafadan. Yani 10.000 enerji de elde edilmesi zaten çok güç. Üzerine bir de yani bir yere kanalize edemiyorsunuz 10.000 enerjiyi. O yüzden buraya eğer eşya sıkıntınız varsa bu seti alabilirsiniz. PvP'de de işinizi kolaylaştırabilir. Bu setleri nasıl bastığınıza dair ben bir video çekmiştim. Onu da linklere koyarım. İzlersiniz. Bu setler birazcık değerli setler. Birazcık değil, baya baya değerli setler. O yüzden bunları böyle target bir şekilde, hani hedef belirleyerek, atıyorum benim kafalığa ihtiyacım var. Kafalık basmak istiyorum. Ama kafalıkta alt istatistik ne bulmalıyım? HP defanssız hangisi ise artık veya direnç, şu an rastgele söylüyorum. Silahta ne aramalıyım? Silahta alt istatistik defans bulamam. O yüzden HP aramam lazım. Gibi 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 ilerlemeniz gerekiyor. Ama elinizde ne eksikse oraya doğru ilerlemenizi çok tavsiye ederim yani. Başka? Bir de iki tane turnuva var burada. Bir dakika. Burada iki tane turnuva var. Buralara doğru ilerleyeceğim. Benim anladığım kadarıyla bir de bu oyunda tabii ki seviyeler turnuvalardaki bu eşleştiğiniz insanları etkiliyor. Fakat aktiflik de bir o kadar etkiliyormuş. Ben hiç aktif olmadığım için son 2-3 ayda benim gruplarım inanılmaz boş. Yani şöyle söyleyeyim. 100 level bir insan için değişimli arenada bu puanlar şaka gibi. Muhtemelen bu adamlar da oyuna yeni başladı benimle beraber. O yüzden böyleler bakın. Zaten buraya gitmek 100 level bir adam için hani gold'da veya silver'da olduğu için tak diye oluyor. Daha kimse gidememiş ki ben de gidemedim. Yani şunu alabilirsem şükredeceğim. Amacım şunları almak olmayacak gibi. Yapacak bir şey yok. Ruh takibi burada bir örnek. Ben burada birinciyim yani. 200 açarak. Burayı kimse oynamamış. Yani muhtemelen bu turnuvalar oyundaki aktifliğinize göre de değişiklik gösteriyor. Neyse. Yarın 2x var. Haberiniz olsun, mavi 2x. Buradan şampiyon takibinden onlara bakın edin. Eğer turnuvayı yapıyorsa, füzyonu yapıyorsanız bu turnuvayı da yapmalısınızdır diye tahmin ediyorum. Emin değilim. O yüzden yanlış yönlendirmeyeyim. Ejderha tur sayısı var. Muhtemelen ejderha tur sayısını yapacağım. Sebebi ise etkinlik var. Etkinlikte de şampiyon eğitimi var. Normalde 14.750'deki bir şampiyon eğitimini yapmam. Ama benim şu anda KVK'da Kitaba ihtiyacım var. Ve elimde kaynak da çok fazla. O yüzden bu kaynakları bir şekilde çevirmemiz lazım. Bunların her biri yanlış hatırlamıyorsam 3500'dü. <laughs> O kadar unutmuşum ki oyunu. 3500 civarında bir şey veriyor. O yüzden ilerleyebiliriz. Belki Badeli, belki yargıcı, yargıcı yapmam sanırım. Yargıcı ihtiyacımız yok gibi. Yani şu anda kitaplayacak elimde çok da bir karakter yok. Gofret Arix var. Bu karakter. Gofret ve Arix var. Bilmiyorum nereye doğru ilerleyeceğim. Onun da bir daha henüz planını yapmadım kendi kafamda. O yüzden burası çok muamma benim için. Başka da gelen giden bir şey yok yani. Enerjileri genelde harcıyorum. Gelen tüm enerjileri. Şu anda eşyalarım bayağı bir dolu. Burayı bir ara girmem lazım. Belki bunu videoda yaparız hep beraber. Emin değilim. Ama çok uzun oluyor yani. Bazen bir giriyorum 2 saatte çıkamıyorum. Bazen bir giriyorum 4 saatte çıkamıyorum. Bazen bir gidiyorum yarım saat sürüyor. O değişiyor yani şeyden şeye. Gelen eşyadan gelen eşya. Çünkü bazen eşyaya bakıyorsun. Ah diyorsun ya bu iyi olabilir. Ama bazı eşyalar asla öyle gelmiyor. Mesela bu eşya öyle gelmemiş. Atıyorum böyle bastığın zaman mesela kritik demeyi çok kötü gelmiş. Mesela bunu da acilen gönder. Tamam mı? Sonrasında buraya geldiğiniz zaman burada kötü gelmiş. Acilen gönder. Gibi. Yani mesela işte bu çok güzel bir eşyaymış işin özü ama eldiven olmasaymış keşke. Eldiven olmasa çok güzel bir eşyaymış. Gider. Atak çünkü. Altında atağın genelde isabet ararız. Mesela direnç, bu sette direncin bir alakası yok. Üzerine alt istatistikleri de çok kötü yani. Geç gider. Gider mi? Gitti bile. Gibi. Yani bu araki videolar böyle şunu yapmalısınız arkadaşlar, bunu yapmalısınız arkadaşlar değildi. Daha çok sohbet, ısınma turları aslında bizim sizinle beraber aramızda olan şey. Şu anda bu videolardan sonra zaten yani şuraya özel bunları yapabilirsiniz. Artak'la ilgili birkaç soru geldi. Belki Artak'ın özel bir videosunu çekebilirim. Gibi ilerleyebiliriz. Aslında bayağı bir elimde yani özel videosunu çekmem gereken karakter var. Aslında onlara da girişebiliriz yakında ama şu anda bir işleri benim rayına oturtmam lazım. Bakın daha XP bonusum bile yok. Nasıl level atlatacağız onları? Hiçbir fikrim yok. Alabilirim yani 3 günlük. Her türlü daha karlı olacak. Yarın bir gelsin bakalım. Kasmamız gereken karakterleri seçmemiz lazım. Gelin bir de onları seçelim. Bir tane soğuk kalp vardı zaten kasmamız gereken. Soğuk kalbi kasacaktık. O şuralarda bir yerlerde. Hatırlıyorum yani gördüğümü. Evet. Şimdi bir tane soğuk kalbimiz var kasılması gereken.
Başka. Maşalet kasılması gereken bir karakter artık. Çünkü herkes kullanıyor. Gördük. Belki biz de kullanırız. Sonrasında burada daha bir şey yok. Yani ikinci Septimus gibi şeyleri kasmanın anlamı yok. Belki Karato olabilir ama emin değilim. PvP özelinde. Henüz işimize yarayacağını zannetmiyorum. Bu tarafa böyle bakalım. Eğer sizin aklınıza gelen biri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki Kardinal olabilir. Ama Kardinal 5 de yeter ki. Hızlı hızlı olmasına gerek duymayacağız. O yüzden çok önemli değil. Şeyler için karakter kasabiliriz. Adı nedir? Endeks, şey endeksi için. Silvan gözleri endeksi için. Galiba Tirlak şart. Tirlak'ın iyi olacağını düşünüyorum ben. Niye zaten kasılı bende. Orn şart. Kaç olduk? 1, 2, 3. Dirilticimiz yok. Yapacak bir şey yok. Duedan. Duedan alay atıyor. En azından bir turluk alay fena olmayabilir. Zamanlı kullanırız. Bu güzel. Daiti mi yoksa Ruella mı? Hangisini kullanacağız acaba? Dönüş metre dolduruyor. Bence dönüş metre doldurması çok önemli. Çünkü zaten Orn'la keseceğiz milleti. Önemli olan dönüş metre doldurma mı diyelim? Aynen. Bence önemli olan dönüş metre doldurma. Bir hedefe de güzel odaklanıyor. Dönüş metre çalıyor. Aynen. Ruella, Orn, Nia, Doedan ve Tirlak. Şimdi elimizde var mı bunlar? Genelde bunlara Helades'ten bakıyorum. Çünkü bulmak çok zor oluyor ama yine de bir arayacağız. Şeyi yeni çıkarmıştık sanırım. Ruella mı? Yok. Tam bu burada zaten. Daity'yi beğenmedim. Çünkü ya bizim şu anki kadroya uymuyor. Normalde iyi tabii. A2'sinde defans azaltma var ama yani size uymadıktan sonra bir önemi yok. Niye vardı? Duedan. Duedan da burada. Acaba Tirlak'ım var mı ya? Tirlak'ım olmazsa biraz üzülürüm. Duedan'ın burada daha iyisi varmış. İyi. Bunu bulmam iyi oldu. Boşu boşuna onu kasacaktık yoksa. Şimdi onu da alalım. Yedek mahzene koyalım. Buralarda bir düzenlemem lazım. Her geçen gün biraz daha iyiye gidiyor ama yine de çok iyi değil. Hayvan kadar varmış Duedan. Tirlak herhalde Tirlak yok bu arada ya. Çok üzücü. Tirlak'ın olmaması, evet. Göremedim. Siz görebildiyseniz yorumlarda yazın. Bunlara doğru ilerleyelim. Tirlak şu an için yapacak bir şey yok. Çok elzem değil.
Ruella. Heh, bu da varmış burada. Bunu da unutuyorduk. Başka da bir karakterimiz zaten orada yok. Orada çıkmasını istediğim karakter Vairenon muydu? İsmi o tarz bir şeydi sanırım. Aynen Vairenon. Vairenon'un çıkmasını isterim. Bu nasılmış? İstemem. Vairenon diriltici olarak çok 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 iyi. O Ellası keşke olsaydı. O Ellası olsa bu işleri daha rahat hallederdik. İnanılmaz iyi can doldururdu ama burada can dolduran zaten Nia'mız var. Nia'da iyi bir setim var yani. Beğeniyorum Nia'yı. Yapacak bir şey yok ya. Bu kadar olsun bu videoluk. Kendinize iyi bakın. Normalde video her gün 2 tane atıyordum. Bugün atamadım. Sebebi ise yanlış videoyu silmişim. Sonrasında yanlış videoyu tekrardan editleyip tekrardan upload etmişim falan filan. Bayağı gecikti işler. Kendinize iyi bakın. Umarım eğlenceli geçiyordur son zamanlardaki videolar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.